Mansur Yavaş diyor ki, Ekrem Bey kendi üzerine olan baskılardan dolayı adayı açıklayalım, erken seçim isteyelim dedi. Saygıdeğer bir fikirdir. Buna bir itirazımız yok. Sadece seçim yaklaştığında anketlerde farklı bir durum olursa yeniden değerlendiririz dedik. Yani o Özgür Özel'in başkanlığında sağda Mansur, solda Ekrem İmamoğlu oturup konuşmuşlardı ya sobalı ortamda. Orada şu karar alınmış. Bak bu mühim. Şu anda Türkiye'de 84 milyon insanın şunu yapması lazım. Hakikaten rezilsiniz falan demesi lazım. Niye mi? Diyor ki Mansur Yavaş, Ekrem Bey üzerindeki baskılar nedeniyle adayı açıklayalım, beni aday gösterin dedi. Erken seçim isteyelim dedi. Saygıdeğer bir fikirdi. Ben de itiraz etmedim. Nasıl olsa seçim zamanı tekrar bu konuyu değerlendireceğiz kim aday olması konusunda. Abicim Ekrem İmamoğlu ne yaptığını ne ettiğini herkesten çok daha iyi biliyor. Diplomaydı, şuydu, Beşiktaş'tı, kent uzlaşısıydı, villaydı, oydu buydu. Herkesten çok daha iyi biliyor. Bülbül yuvası, medya AŞ, herkesten daha iyi biliyor. Gelmekte olan, yaklaşmakta olan, an meselesi olan gelişmeleri hepimizden daha iyi biliyor. Ve dokunulmazlık elde edebilmek için dümenden bir şey tezgahlamışlar. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel dümenden. Bu baskıları üzerimizden atalım. Ekrem İmamoğlu'nun üzerine de çok baskı var. Onu bertaraf etmek için bir adaylık numarası çekelim. Ön seçim numarası falan çekelim demişler. Ben demiyorum, Mansur Yavaş diyor. Tane tane söylüyor. Ya siz ne kadar utanmazsınız ya. Özgür Bey, ey CHP'liler. Ya siz hep yöneticileriniz tarafından salak yerine mi konulacaksınız ya? Buna itirazınız olmayacak. Yok ön seçim yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir cumhurbaşkanı aday adayı ön seçimle belirleniyor. CHP sandığa gidiyor. İşte demokrasi falan. Bunların hepsi hikaye. Bik bik. Hepinizi keklemişler. Ya da hepiniz 84 milyonu keklemeye çalışıyorsunuz ki o daha beter bir durum. Ama kekleyemezsiniz yani. Yani millet saf değil, gerizekalı değil. Çok tuhafsınız ya. Hiç mi gerçek bir işiniz olmayacak? Hiç mi sahici bir işiniz olmayacak? Her şeyiniz mi sahici olacak? Özgeçmişinden Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni kaldırıyor. Ya niye kaldırdın diye soruyorlar. Ya özgeçmişte değişen, kaldırılan, zırt pırt değişen bir tek bu mu? Soyadı. Neydi? Müdafaa mı? Müdafaymış. Niye İmamoğlu olmuş? İmamoğlu ne? Müdafaa kim? Git geri daha başka bir sürü şeyler. Yani babam diyor beni diyor postaladı diyor Kıbrıs'a diyor mesela. Var mı elinde? Versene bir bak.
Kıbrıs'a gidiyorsun dedi, sınava girdin. Ne Kıbrıs?
Orada dedi sınava gireceksin falan. Ve öyle Kıbrıs'a bizi postaladı amcamla rahmetliyle. Gittik, bu bir ön sınav yapıyor Doğu Akdeniz o zaman. İnşaat. Orası okey.
Dur. Ne dedi? Babası Kıbrıs'a postalamış bunu. Beylikdüzü'nde bu aileyi tanıyan kime sorarsanız şunu duyarsınız. Bak bir hakaret kastıyla falan söylemiyorum. Kime sorarsanız baba baskısı üzerinde yoğun bir şekilde varmış. Baba Hasan İmamoğlu ezmiş resmen. Tipik bir Karadenizli yaklaşımının fevkalade ötesinde. Hani ne de o Karadenizli yaklaşımı? Hani disiplin vesaire falan dediğim dedik. Öyle bir şey değil. Çok ötesinde. Mesela itirafları var babanın, diyor ya işte çalmayacak kadar vereceksin, azmayacak kadar keseceksin falan, böyle bir şeyler söylüyor. Ya bu senin evladın. Yani çalmasın diye cebine harçlık koymak, azmasın diye cebine harçlık koymamak falan. Kulağa güzel geliyor değil mi bunlar? Bugünkü fotoğrafa bakarsak, o günkü o tavsiyeyle bugünkü fotoğrafı yan yana getirirsek hani nasıl bir yorum yaparız değil mi? Bir şey demiyorum yani. Gelin bunları bir yorum yapın. Yani ne olmuş o günde bugün böyle olmuş falan. Baba hakikaten ceberut. Dövüyormuş falan yani öyle şeyler söyleniyor. Bilmiyorum ama yani çıkıp dövmüyorum diyorsa da dövmemiş de derim yani. Ama kime sorsanız dövüyormuş falan böyle. Evde de böyle bir şey. Ceberut bir babadan falan söz ediyorlar. Hani o yönüyle eğer öyleyse, bu iddialar doğruysa falan, o yönüyle bakınca acımak lazım yani. Genel bir şey söylüyorum. Var, filmler var. Ailede bu tür sıkıntılar yaşıyor. Çocukluğunu yaşayamıyor. Dayak yiyor, itiliyor, horlanıyor. Takdir edilmiyor hiç. Hiçbir şeyi takdir edilmiyor mesela. Aferin denmiyor. Sarılıp sarmalanmıyor. Öpülmüyor, koklanmıyor. O çocuk ileride problem olabiliyor yani. Bak söyleyeyim. Çocuklarınızla vakit geçirin. Değerli dostlar, altını ısrarla çiziyorum. Çocuklarınızla vakit geçirin. Çocuklarınıza sarılın. Çocuklarınızı öpün. Çocuklarınızı koklayın. Şımarmazlar. Yalan. Yalan. Çocuğu seversen şımarır bilmem. Yalan. Çocuğu seveceğin zaman başkadır. Disiplin edeceğin zaman başkadır. Çocuk sizden ne görürse evde onu fotoğraf çeker yani. Onu yapar. Sen nasıl davranış ortaya koyuyorsan çocuğun öyle bir davranış ortaya koyar. Babadan ne görürse o oluyor yani. Anladınız? Öyle düşünün. Anneden babadan ne görüyorsa o oluyor. Armut dibine düşüyor. O yüzden aman diyeyim. Çocuklarınızı takdir edin. Çocuklarınızın başını okşayın. Onlara aferin deyin. Cesaretlendirin. Yok çalmayacak kadar az vereyim, işte azmayacak kadar az vereyim, çok vereyim falan, bu tür hesaplara girmeyin. İmkanınız neye el veriyorsa imkan dahilinde o çocuğunuza 1 liraysa 1 lira, 5 liraysa 5 lira verin. Ama söyleyin, imkanımız bu kadar. 10 lira da harcayabilirsin, 50 lira da harcayabilirsin. Ama imkanımız bu kadar.